Bunlar çok.
Hükümetler seçimle gelir, seçimle gider. Demokrasilerin olmazsa olmazı sandıktır. Ekonomide, dış politikada başarılı olan iktidarda kalır, başarısız olan kaybeder. Bu kadar basit. Evet, şimdi bu da nereden çıktı demeyin. iki bin üçten beri her fırsatta Türkiye'ye müdahale ediliyor. İçeriden ve dışarıdan, senkronize ve planlı şekilde. Kazanımları elinden alınmaya çalışılıyor. Ceplerimize görünmeyen eller müdahale ediyor. Kaç kez darbe girişimi oldu? Dünyada kaç tane ülke vardır ki bu denli yıkıcı saldırılar karşısında ayakta durmayı başarabilsin? Örneği bile yok. on beş Temmuz darbe girişiminin hemen öncesi yaşanan tartışmaları hatırlayın. Bu çağda yirmi birinci yüzyılda darbe mi yapılır? Darbeyi kim yapacak? Hadi canım sen de. Sonuçta ne oldu? Şimdi de benzer küçümsemelerle karşı karşıyayız. Komik olmayın. Amiraller beylik tabancaları ile mi darbe yapacak? Kemal Kılıçdaroğlu bir süredir dostlarımızla beraber iktidara geleceğiz vurgusu yapıyor. on yılda on seçim kaybeden biri böyle diyor. Kullandığı cümle tam şöyle. Altını özenle çizeyim. Dostlarımızla beraber iktidara geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihini değiştireceğiz. İktidara sadece projelerle, söylemlerle gelemezsin. İnandırıcı olman gerekir. Vatandaş ülkeye liderlik edebileceğini görebilmeli. Sana güven duymalı. Kendisini yönetebileceğine kani olmalı. Ayrıca iktidar başarısız olacak ki sen alternatifi haline geleceksin. Ama bakıyoruz karşımızda her seçimi kaybeden biri var. İktidarın anca yarısı kadar oy alabilen bir muhalefet lideri. Peki nasıl olacak bu iş? Dünyada hangi ülkenin hangi partisi dostlarıyla iktidara gelebilmiş? Ama bugün Kemal Bey'i iktidara taşıyacak dostlarının kim olduğunu daha iyi anlıyoruz. FETÖ mü? P K K, Y P G mi? Emekli amiraller mi? Junta yapılanmaları mı? Legal görünümlü S T K'lara, sosyal medya hesaplarına para yağdıran dış güçler mi? Bir süredir görüyoruz ki yalanlarla vatandaşın kafasının karıştırılması birinci iş haline geldi. İktidar yıpransın, plan bu. Dostlar devrede, hepsi saldırıyor. Demokrasi dışı yollarla iktidar arayanlar gaz kesmiyor. Ama bin dokuz yüz altmışlarda yaşamıyoruz ki gerçeklerin ortaya çıkması sadece iki dakika sürüyor. Tehlikeli bir dönemden geçiyoruz. Hiçbir olay, hiçbir gelişme hafife alınmamalı. Ayrıca hangi küresel dostumuz böyle güçlü bir Türkiye ister ki? Kafkaslardan Libya'ya, Doğu Akdeniz'e kadar söz sahibi Türkiye kimin işine gelir? Ah nerede o eski Türkiye? Bedelsiz, her söylediğimizi emredersiniz diyerek yerine getiren Türkiye.
Dünya yeni bir sürece giriyor. Trump ile başlayan muhafazakar yaklaşım Biden ile de pek değişmedi. Olayın tekrar küreselleşmeye döneceğini sananlar yanıldı. Zira Biden da Çin ve Rusya düşmanlığı üzerinden tüm dünyaya yanımda durun mesajı veriyor. Bu dönemi neo-küresel ya da neo-Obama olarak tanımlayabiliriz. Çin ve Rusya ise Batı'ya askeri, politik karışıklık vermekten çekinmem mesajları gönderiyor. Rusya'nın Suriye ve Ukrayna'daki askeri faaliyetlerini arttırması alarm verir mahiyette. Özetle pozisyonlar yeniden tanımlanıyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'ın Türkiye'ye gelmesi tesadüf değildi. Türkiye açıkladığı reformlarla pozisyonunu güncelledi. Avrupa'ya yeni beyaz sayfa açalım mesajı gönderdi. Brüksel'den gelen açıklamalar olumlu. Ama iş nedense bir türlü icraata dökülemiyor. Konu Türkiye olunca A B karar almakta zorlanıyor. Türkiye hep demokrasi ve özgürlükten yana tercih kullandı. Tüm olumsuzluklara rağmen tam üyelik hedefinden vazgeçmedi. İnişli çıkışlı, fırtınalı ilişkiler tabii ki tek hamleyle mükemmele döndürülemez. Ama küresel dengelerin değiştiği bu süreçte Türkiye tercihini batıdan yana kullanıyor. Brüksel'de bunu bal gibi biliyor. Türkiye A B'nin güvenliği için yine anahtar rol oynamaya başladı. Sadece güvenlik de değil, A B ekonomisi için de vazgeçilmez stratejik büyüklüğe ulaştı. Win-win boş bir söylem değil.